Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim poğaça olacak. İçerisinde kaşar koydum. Zeytinli, süzme, ezine peynir istediğiniz yapabilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz. Ben zaten bunu sahur için yapmıştım. Sizlere de fikir olsun. Belki bu akşam izleyip yapmak istersiniz. Çok güzel, yumuşacık, pofidik pofidik bir poğaça oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Nasıl yaptım? iki yumurta kullandım. Bir hamuruna bir tam kullandım. Bir de yumurta sarısını üzeri için ayırdığım için akını da tekrar hamuru ekledim ki ziyan olmasın. Yarım su bardağı sıvıyağ kullandım. Bir buçuk su bardağı süt kullandım. Süt ılık olacak. dört yemek kaşığına yakın toz şeker ekledim. Yani yarım çay bardağı. Bir de bir paket yaş maya. Kuru maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı tuz kullandım. Tuzu unla beraber ekleyeceğim ki güzel mayalansın. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra unu azar azar ekliyoruz. Unla beraber tuz ekleyeceğim. Yumurta sarısını da hamurun üzerine süreceğim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz lazım. Poğaça hamuruna çok un eklemezsiniz ki çok kuru gelmesin. Çünkü hamur piştikten sonra yumuşacık olsun. Hamur güzelce azar azar un ekleyerek yoğurdum. Tuzunu da eklemiştim zaten. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur yoğurdum. Mayalandırdıktan sonra şekil verip tepsi mayasına bıraktım. Tepsi mayasını yapmazsanız hamurunuz çok yumuşak olmaz. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşak olmasının sebebi güzel bir tepsi mayası olması. Siz de öyle tepsi mayası yaparsınız. Üzerine de bir yumurta sarısı ayırmıştım zaten. Bir tatlı kaşığı yoğurt. Birkaç damla da sıvıyağ ekledim. Üzeri çok güzel kızarıyor bu şeyle. Sadece yumurta sarısı sürmedim. Daha sonra istediği, isterseniz çörek otu ve susam ekleyebilirsiniz. Ben bir iki tanesini eklemedim ki oğlum da yesin. Üzerinde onu görünce yemiyor. Güzelce her tarafına sürdükten sonra önceden ısınmış fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Benim fırınım double fırın olduğu için bir derecesi falan yok. Siz de kendi fırın derecenize göre ayarlarsınız. Ben sadece ekstradan fırınımı önceden birazcık ısıttım ki o tepsi mayası hemen soğuk fırında sönmesin. Tarifim böyleydi. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.